Ahir zamanda Mehdi devrinde Peygamberimiz hadisi var. Salgın hastalıklar yoğunlaşır diyor.
İnşallah.
AIDS.
Evet.
Şimdi bakın domuz gribi, daha sonra başka şeyler, yani belki daha iyi başka şeyler de çıkacak. Bu Mehdi'nin zuhuru öncesinde olacak olan olaylardan bir tanesidir. Ki bunu çok açık anlatmıştır Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yani salgın büyük hastalıklar baş gösterecek diyor Mehdi devrinde. E, buyurun. Tam hadise, tam hadise uygundur.
Evet. Evet.
Yani insanlar mesela belki de mesela tedbir alınır, evlerden çıkmamaları gerekebilir. Yani Allah vermesin bir, bir aşamasında. Ee, bunlar hep Allah'ı düşündürtmek, ahireti düşündürtmek için Allah'ın e, meydana getirdiği vesilelerdir. Çünkü küçücük bir virüs insanları yatağa düşürüyor.
Evet.
Değil mi? Perişan ediyor. Tehlikeli de. Ama benim gördüğüm yani diğer e, grip vakalarından o kadar da çok çok farklı değil. Yani o, o ayarda bir şey ama yeni bir model, yeni bir hastalık türü. Ee, bazen vefat eden kardeşlerimiz oluyor. İnşallah onlar da şehit hükmündedir.
İnşallah.
Ama çok dikkatli olmak